Evet arkadaşlar. Baba, burası Emre Gölü'ydü değil mi? Emre Gölü'ne geldik. Ama nasıl oluyorsa Van canavarı diye bahsediyoruz. Baba, Emre Gölü'nde Van canavarı var mıdır?
Hayır oğlum, Van canavarı onu öyle çıkarmışlar, o bir rivayet.
Anne, videosunu çekmişler.
Hani bak.
Yalan mı? Yine röportaj yapıyorlar.
YouTube'a yüklüyor benim videomu.
Evet, Emre Gölü'ydü. Emre Gölü'ne geldik. Ben
Televizyonu çıkaran adam telefon kullanmıyor.
geldiğimizde çekecektim ama karanlıktı. Yani çekilmiyordu.
Anladın mı? Neden?
O yüzden şimdi çekeceğim.
Çünkü benim ilgim odağım dağıtıyor telefon diyor.
Yine karavandayız. Ayakkabılarımızı giyiyoruz.
Düşün yani.
Bakalım. Hadi gidelim.
Telegram'ı çıkarıyor. Milletten bir sürü para kazanıyor ama kendisi kullanmıyor.
Giyelim. Giyeyim.
Sen daha buna bir de kalkmışsın YouTube kanalı açayım diyor.
Başka kanal açayım. Benim kanalıma yapayım.
Açma açma. 7 yaşında ne kanalı ya? Ne bir şeyi.
7 yaşında.
9 yaşında, 10 yaşında.
Eren.
Hı, ne oldu? Ne oldu baba?
Sen nereden açıyorsun canlı yayını?
Canlı yayın açmıyorum ki.
Nasıl yapıyorsun?
Bildiğin normal video çekiyorum.
Nasıl yapıyorsun onu YouTube'a?
Ben sana videodan sonra anlatırım. Aa, ayakkabılarımı giydim, karavana giremiyorum. Evet. Kamerayı nasıl çeviriyoruz? Çeviremiyorum. Şöyle başlayalım. Şöyle yerden başlayalım. Yerden yukarıya. Ne oldu? Frig Vadisi'nde uğradık gelirken. Bakın mesela şuradaki dağa benzeyen kaya var ya. Mesela orası Frig Vadisi'nin bir parçası. Orada gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şimdi bir tane daha manzara gösteriyoruz. Şurada kafe mi bilmediğim bir şey var. Gözüküyor mu bilmem yine. Motorcu geçiyor. 50 cc'lik motor. Şimdi size oğlum, Emre Gölü'nde Van canavarı varmış. O rivayetmiş bir de. Ama yine röportaj yapılıyor. Gerçekten varmış. O ses ne lan? Minibüs sesiymiş. Evet, keçi boklarıyla devam ediyoruz.
Bir de tuvalete gidiyorken başka bir yer gördüm ben. Şeydi. Neydi lan? Kristaller vardı. Aa bakın birleşmiş. Keçi bakalım. Kristaller vardı. Yanardağ patlamış. Şurada tuvaleti var siyah arabanın olduğu yerde. Onun arkasında işte tuvaleti var. Ondan 10 kilometre sonra yanardağ patlamış. Yanardağın yanından kristaller bulmuş bir adam. Afyon'da Kütahya sınırında tek o satıyormuş. İşte sonra da biz almaya çalıştık. Hani babama söyledim alalım alalım diye. Ama babam kristallere bakıyordu o sırada. Yani almıyorduk. Bu arada orijinalmiş kristaller. Evet, taşlarla devam ediyoruz. Şöyle bir manzara göstereyim. Üstünde tuğla olan gemiye bakın. Oğlum inşallah gözüküyordur lan, ben bakmıyorum da. Akıntı da var. Göldeyiz bu arada. İnşallah gözükmüştür.